Bayrampaşa'nın dar sokaklarından Camp Nou'nun ışıklarına uzanan bir yıldızın hikayesi bu. Topla büyüyen, hayaliyle savaşan, pes etmeyen bir yıldızın, Arda Turan'ın hikayesi.
Arda giriyor. Arda, Arda, Arda!
iki bin on bir yazında kaptanlığına kadar geldiği Galatasaray'dan Atletico Madrid'e transfer oldu. İlk sezon zorluklarla geçti. Ama kısa sürede Simeone'nin takımında bir kanat değil, oyun okuyan akıl haline geldi. Takımın o dönem hem liderlerinden hem de en sevilen isimlerinden biriydi. Avrupa Ligi, UEFA Süper Kupa, Kral Kupası derken iki bin on üç iki bin on dörtte mucizevi La Liga şampiyonluğu geldi. İspanya'da artık El Turco diye anılıyordu. Ve o başarının sonucunda iki bin on beş yazında kapıyı çalan Barcelona oldu. Menajer Ahmet Bulut yıllar sonra o anı şöyle anlatacaktı. İlk başta söylemedim. Barcelona ile görüşüyorum dedim. elli metre yürüdü. Derin bir nefes aldı. O anın ağırlığını hissetti. altı Temmuz iki bin on beşte transfer resmileşti. Türk futbol tarihinin en heyecan verici transferlerinden biri yaşanmıştı. otuz dört milyon euro artı bonuslar. Ancak bir sorun vardı. Barça, FIFA'nın cezası nedeniyle iki bin on altı Ocağı kadar yeni transferlerini oynatamıyordu. Arda aylarca sadece idman yaptı. Benim için bir okul gibiydi diyecekti o dönem. Haklıydı da. Messi'li, Neymar'lı, Suarez'li, Iniesta'lı Barcelona antrenmanlarında kendinize çok şey katarsınız. Sahaya çıktığında ışıklar onun üzerindeydi. İlk sezonunda yirmi beş maçta iki gol dört asistle bekleneni tam veremese de Luis Enrique'nin ona güveni sürüyordu. İkinci sezon ise çok daha iyiydi. İspanya Süper Kupası'nda Sevilla'ya iki gol, Şampiyonlar Ligi'nde Gladbach'a on yedi dakikada hat-trick, maç maç unutulmayacak performanslar gösterdi. Katalanlar artık ona güveniyordu. Ama eleştiriler hiç bitmedi. Bazıları bu transferi sponsorluk transferi olarak gördü. O dönem Barcelona, Türkiye'nin önemli şirketleriyle sponsorluk anlaşmaları imzalamış ve Türkiye pazarına da açılmıştı. Ancak Arda'nın cevabı netti. Barcelona'ya Atletico Madrid'in on numarası olarak gittim. beş kupa almış bir oyuncuydum ve soyunma odasında bana saygı gösterdiler. Biraz kırgındı basın o dönem ama lafını da esirgemedi. Barcelona için önemli bir parça olduğumu düşünüyorum. İsteseler de istemeseler de buna saygı duymayı öğrenecekler. Lafının arkası da doluydu elbette. Barcelona formasıyla elli beş maçta on beş gol attı, on asist kaydetti. iki İspanya Ligi, iki İspanya Kral Kupası şampiyonluklarının yanına birer tane de UEFA Süper Kupası ve İspanya Süper Kupası da ekledi Barcelona'da. Ama vitrindeyseniz bazen işler çabuk dönebilir. iki bin on yedi yazında Luis Enrique'nin takımdan ayrılacağı belliydi. Arda da yavaş yavaş gözden düşmeye başlamıştı. Kral Kupası finalinde Barcelona kupayı kaldırırken Arda kenarda yalnızdı. Yeni hoca Valverde ile forma şansı bulamadı. Sakatlıklar eklendi, kadro dışı kaldı. Arda o dönemi şöyle anlatacaktı. Valverde geldi, hazırlık maçları da dahil beni hiç oynatmadı. Ben de orada konuyu kapattım. Türkiye'ye dönmek istedi. Önce menajeri Ahmet Bulut Galatasaray'la görüştü. Finansal fair play engel oldu. Fikret Orman ve Şenol Güneş'le temas kuruldu ama Beşiktaş taraftarı veto etti. Sonunda iki bin on sekizde Başakşehir'le anlaştı ve Barça defteri kapandı. Bölük pörçük geçen üç sezonun ardından yuvasına döndü Galatasaray'a ve kariyerine orada noktayı koydu. Bugün hala aynı soru sorulur. Keşke Atletico'da kalsa mıydı? Barcelona'ya gitmese miydi diye. Ama Arda'nın o sorulara verdiği cevabı sizlere hatırlatalım. Siz hiç Barcelona'dan teklif aldınız mı?
Arda giriyor. Arda, Arda, Arda! Gol!